Bulunmaktan keyif aldığınız bir ortama girerken ya da müdavimi olduğunuz bir yerde olabilir. Açılın mekanın sahibi geliyor nidasıyla içeri girersiniz. Buraya da bugün o şekilde geldim ben. Özlüyorum çünkü burada bu ağaçların, toprağın, yeşilliklerin arasında kendimi huzurlu, mutlu hissediyorum. Burada bulunmak bana keyif veriyor. Hayatın bir şekilde gidişatı yönünde de bir şekilde içsel terazi kuruyorum burada kendime. Aslında şunu görüyorum biliyor musunuz? Hiçsizliğimizi çok daha iyi anlıyorum. Dünyada kapladığımız yer itibariyle. Çünkü çok fazla bir hayat kendimize profili çiziyoruz. Çok fazla düşünüyoruz. Çok fazla kendimizi kaptırıyoruz. Bugün 21 Aralık en uzun gece, artık gün döngüsü gerçekleşecek. Günler daha da artık uzamaya başlayacak bugün itibariyle. Bugün ne yapın biliyor musunuz? En uzun gece deniliyor ya, ellerinizi hamdü senaya, gökyüzüne, arşa açın. Semaya yükselin sesleriniz, dualarınız içten yükselsin. İnancınızı, kudretinizi, bağlılığınızı dile getirin. Çünkü dünyada biliyorsunuz birçok meditasyon alanında Feng Shui gibi birçok alternatif olarak da insanların zihinlerini boşaltmasını sağlayacak ve kendilerini keşfetmelerinde yardımcı olacak alternatif yöntemler var. Bunlarla siz kendinizi keşfedebiliyorsunuz. Yapmayın demiyorum, ne haddime zaten. Yoga gibi de aynı zamanda. Ancak bu aslında ilk etapın tamamlanmasıdır. Siz kendinizi keşfettikten sonra dünya keşfetmeniz gerekiyor. Çünkü kendinizi tanıyaraktan aslında amacı ya da bütünü tamamlamış olmuyorsunuz. Dünyadaki varoluş gerçeğini de eğer tamamlamak ya da görmek istiyorsanız duayla, bunu iman ederekten, gönlünüzde huzur bularaktan bunu gerçekleştirmek için Yaradanınıza sığınmanız gerekiyor. Böyle yapın çünkü artık bulunduğumuz zaman içerisinde de biliyorsunuz yeni bir yıla gireceğiz. Yeni yılda yeni dilekler, yeni istekler, yeni bir iş, yeni bir ev, araba gibi dileklerimiz yok. Hepimizin ortak dileği içinde bulunduğumuz hastalığın süratle bertaraf olması ve tekrardan eski normal dediğimiz, şimdi normal diyoruz artık, o hayata tekrardan kavuşmak, çocuklarımıza, evlatlarımıza, annemize, babamıza ve sevdiklerimize sarılmayı istiyoruz. Birlikte olmayı istiyoruz. Aslında ne kadar kıymetli olduğunu da bu süre içerisinde de tekrardan görmüş olduk. Dünya hayatı daha da zorlaşacak. Bu süreç geçtikten sonra farklı sıkıntılarla da muhakkak karşılaşma durumumuz olacak. Bundan sonra kendinize, kendiniz olduğu kadar dünyaya da iyi bakmak zorundayız. Çünkü biz sadece kendimizden değil, sorumlu olduğumuz bu dünyaya da muhakkak iyi bakmalıyız ki bizden sonraki nesiller de farklı sıkıntılar yaşamasınlar. Bakın eskiden 200 senede bir tekrarlanan salgın hastalıklar artık 2-3 senede düşmeye başladı. Son zamanlarda kuş gribi, domuz gribi, influenza, MERS, SARS birçok hastalık böyle peşi sıra geldi biliyorsunuz koronavirüs sürecine kadar.
Yani dünya artık kırmızı alarm veriyor ve bugün itibariyle aldığım bir haberde koronavirüs daha hızlı yayılması, mutasyona uğrayaraktan daha hızlı yayılması söz konusu. Bu demek oluyor ki hasta sayılarında daha da artışlar olabilir. Yani artık dünyada bazı şeyler belki de artık eskisi gibi olmayacak. Daha zor bir dönemece girdiğimizin kanısındayım ben de. Bundan dolayı bir an önce öncelikle kendi hayatınızdaki yanlışlıkları ya da eksiklikleri görüp buna göre yolunuzu daha olumlu ve pozitif düşünerekten çizmeniz gerekiyor. Söylemeyi unuttum aslında. Yeni yıldan bir diğer beklentimiz de artık herhalde zamların olmaması. Çünkü bu dönem itibariyle farklı iştahını kabartan gruplar da oluyor, insanlar da oluyor. Bunu nedir? Fırsata çevirmeye çalışıyorlar. Daha fazla nedir zamlar, ondan sonra piyasada kendi ürünlerinin rağbet görmesiyle bu işten ne kadar karlı çıkabiliriz sevdasına kapılıyorlar. Zaten bu duruma gelme sebebimiz de bu değil mi? Belli gruplar içerisindeki dahili olan aileler ya da insanların yüzünden zaten ne deniyor işte laboratuvar ortamında üretildi ya da işte doğal olarak bile olsa bizim doğanın dengesini bozmamız sebebiyle zaten bu hastalıklarla karşılaşıyoruz. Yani daha önce de söyledim, kendi ayağımıza belki de sıkıyoruz maalesef. Bundan sonraki süreçte yani ne kadar kazanabilirsiniz ki ya da ne kazanabilirsiniz ya da kazandıklarınız sizin 7 sülalenize 70 sülalenize yetse ne olacak ki? Onlar da zaten bir gün şu arkamda görmüş olduğunuz toprakla buluşmayacaklar mı? Neden bakış açısını insanlar bu şekilde eviremiyor bir türlü? Anlaşılır gibi değil gerçekten. Biraz da gündemi yorumlamamı ister misiniz? Mesela Mersin'de çok güzel şeyler oluyor. Bir öğünde 3 tane yemek var. 3 TL karşısında belediye kurmuş olduğu yerlerde bu öğünleri dağıtıyor, insanlara kadar ulaştırıyor araçlar ya da kurmuş olduğu mobil noktalarla. Yine Mersin'de belediye tarafından evinden çıkamayan ya da ihtiyaç sahibi olan insanlara evde temizlik, alışverişin yapılması, yıkanması, camlarının silinmesine kadar her türlü hizmetin verildiği ekipler var. Ne kadar güzel değil mi? Halka hizmet, hakka hizmettirin gerçekten de vücut bulmuş hali, örnek olması dileğiyle. Peki İstanbul'da neler oluyor? İnsanlar, ekmek biliyorsunuz çok zamlandı. Halk ekmek büfelerinin sayısının artırılması ile ilgili bir teklif yapıldı. Bu kabul edilmedi. Arkasında farklı senaryolar aranıyor da düşünülüyor. Neden peki, neden? Bir yandan ben hiçbir tarafı suçlamam açıkçası. Bakış açımdaki tarafsızlık sayesinde zaten bu kadar içten videolar çektim, emin olabilirsiniz. Diğer taraftan Pendik'te mobil bir lavabo ihtiyacının giderilmesi için bir yer kuruluyor. Bu sefer de Büyükşehir Belediyesi gelip o aracı oradan kaldırtırıyor. Bu da bugün gördüğüm haberlerden birisiydi. Yani bakıyor musunuz? Yani hizmetin olduğu yerde oy devşirmek için ya da halkın olumlu karşılayacağı şeylere muhalif olabilmek adına insanlar neler yapabiliyor, nelerle karşılaşıyoruz? Yani bir başkanlık yürütülen bir yerde Sizin düşünsenize meclisiniz farklı bir partiden olduğu için aldığınız bütün kararlara itiraz edilebiliyor. Yani sistemin içerisinde farklı düzenlemelerin de yapılması lazım. Dediğim gibi hiçbir renk ya da düşünce belirtmiyorum ki zaten ben hayatta bir siyasi görüşümü artık bitirdim. O noktaları aşmış bir insanım. Hani geride bıraktım, öyle söyleyeyim size. Futbolda da yine aynı şekilde koyu bir taraftar değilim artık. Çünkü insanın bakış açısını çok kirlettiğini düşünüyorum koyu ya da fanatik olmanın. Biraz daha berrak ya da şeffaf bakabilme adına size de tavsiye ederim açıkçası. Çünkü o zaman gerçekleri çok daha iyi bir şekilde görüp kararınızı zaten veriyorsunuz. Yalnız taraf olduğum konular da yok değil. Evet, kesinlikle taraf olduğum konular var. Ne biliyor musunuz mesela? Kentsel dönüşüm süreci ben böyle sıklıkla o müspet bir haber alana kadar dile getireceğim konulardan birisi de bu. Ya zamanında kaçak yapılar yapılıyor. Ondan sonra siz bunları affediyorsunuz. Ancak daha sonra kentsel dönüşüm projesinde insanlar evlerini daha sağlıklı, güvenilir konutlara çevirmek istiyorlar. Ancak ceplerindeki para yetersiz olduğu için müteahhitle bir kat fazla karşılığı anlaşabilirler. Ama siz orada kat fazlasını vermiyorsunuz. Peki neden kaçak yapıları affederken buradaki bir kat fazlası verilmiyor? Yani burada amaç insan sağlığını korumak ve bir an önce depremle gelebilecek bir felaketi önlemek değil mi mesela? Evet, Acun Ilıcalı'ya buradan da seslenmek istiyorum. SMA çocuklarla ilgili her gün haberlerde onlarca haber görüyorum. Daha da sıklaştı ve bu konuda bu medyadaki farkındalık da gayet güzel. Zamanında futbol kulüpleri için para toplandı. 8 saatlik canlı yayınlar yapıldı. Futbol kulüpleri batmaz, merak etmeyin. Bir şekilde ayakta dururlar. En kötü devlet zaten onların vergi borçlarını sıfırlar ve bir şekilde zaten normale dönerler. Peki bu SMA'lı çocuklar zamanla yarışıyor. Hey Acun Ilıcalı önderliğinde bütün medyaya söylüyorum. Sadece bir kişi çünkü olmaz. Hani o daha önceden bu işi gerçekleştirdiği için söylüyorum. Aslında bir öneri, bir teklif, kendisinde vicdanlı ve merhametli bir insan olduğunu bildiğim için belki de. Neden bu tarz bir etkinlik yapılmıyor? Başka kanallar da olabilir. Yani bu çocukların bir an önce gerçekten tedavi görmeleri gerekiyor. Aciliyetten bir durum ki bunu aslında devletin üstlenmesi gerekmiyor mu? Bu konuda biliyorsunuz her gün haberlerde yok anlaşma olamadı, yok karşılıklı dava açıldı. Çocukların bekleyecek zamanı yok. Bu çocuklar eriyorlar. Kas ve kemikleri hareket kısıtlılığı dolayısıyla zaten nefes de alamıyorlar ve üzerine koronavirüsle de yakalanan bir çocuk gördüm geçen günler. Yazıktır, günahtır. Bunlar sabi, bunlar melek. Allah'ın yarattığı en değerli varlıklar. Biz bunlara çocukluklarında, bebekliklerinde, doğduklarında yardım etmeyeceksek bu dünya neden var? Bu dünyayı kurtaracaksak öncelikle bu meleklere, bu sabilere el uzatmamız gerekmiyor mu? Belki halk olaraktan zaten zor günlerden geçiyoruz. Ekonomik olaraktan zaten çok sıkıldık, bunu aldık. Ama eminim böyle bir kampanya açılsa herkes, şu ülkede yaşayan herkes bir ayın başında, ayın birinde deseler ki 10 lira verin ya da 1 lira verilsin, bu çocukların hepsi kurtulacak. Herkes gidip verir. Kimse hayır demez. Aç kalır, yine de o çocuklar kurtulsun derler. Bizim bu ülkede önderlere ihtiyacımız var.
Ya nedir fikir önderleri, alacak bayrağı taşıyacak derneklerdir. Belki de ne bileyim, yani çok abidik dübidik tipler var yani internette meşhur olan ya da işte tanınıp seslerini çok yaygın kişilere geçirebilen ya da dinletebilen insanlar var. Evet, biz bu tarz fikirlerle toplum içerisinde birlikte olabilme ruhunu canlandırmamız gerekiyor bence. Sık dile getirdiğim konulardan birisi de ki bir önceki videoda da zaten kuraklıkla ilgili de video yapmışım. Bu konuda artık çünkü yağışlar anlaşıldı. Çok mevsim normallerinde seyretmeyecek. Pandemi dönemindeyiz. 20 saniye el yıkama kuralı var. Ya bakın şöyle eğitimler ki sizden başlasın bu 20 saniye el yıkama kuralı var ya. Elinizi köpürtün, o anda musluğu kapatın. Köpürtün, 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 o 20 saniye o şekilde doldurun. Sonra durulacakken çeşmeyi tekrardan akın. Bakın o aradaki 20 saniye, yani 17 saniye içerisinde su hep açık kalabiliyor. Bunu diş fırçalarken, çamaşır yıkarken, bulaşık yıkarken günlük her türlü rutininizde düşünebilirsiniz. Bizim artık önlem alma noktasında uyanık ya da farkında olmamız gerekiyor. Çünkü doğa artık alarm veriyor. Biz bu sesi duymamız gerekiyor. Çünkü kurak geçecek bir sene olacağı belli.